Evet, önceki videoda hatırlarsanız, bu arada uzun süredir Minecraft videosu gelmiyor biliyorum. Ee, nedeni yok, canım istemiyor. Zaten yaz tatilindeyim. Ben Minecraft'ı genelde arkadaşlarımla oynadığım için. Neyse, e, o yüzden uzun süre Geometry Dash videolarıyla idare ederim. Ve gerçekten güzel leveller var. Zaten hesap falan açmıştım ya. Ee, uzun süre sonra kodlamayı da biraz daha yap, geliştirdim. Blok dizaynı, blok hareket ettirme falan. Şu yukarıda gördüğünüz zaten Color Rush ile Caves and Cliffs, e, onlarla ilgili. Onlara sonra geleceğiz. İlk öncelikle yaptığım diğer levellerle başlayayım şimdi. Bunları önceki videoda göstermiştim. Ee, şöyle. Sırada ne var? No Escape. Bu level çok iyi. Bu levelde e, gördüğünüz gibi buraya ben bir şey yazdım. Burada diyor ki bu e, ilk defa triggerları kullandığım level ve gerçekten de öyle. O yüzden e, bu level biraz daha diğerlerine göre iyi ama en iyi level son ikisi. Öncelikle size şunları göstereyim hemen. Öldüm. İşte bu level böyle. Bunu isterseniz siz de oynayabilirsiniz. Ee, zaten ne yapmanız gerektiğini önceki bölümde göstermişim. Şuraya Ege, Allah, Ege, Ekmek iki K ile yazıyorsunuz. Ondan sonra şu arama butonunun yanındaki kişilere tıklıyorsunuz. Bakın şuraya. Oraya tıklayınca da buraya üstüne ismine tıklıyorsunuz. Levellere giriyorsunuz. Burada bir sürü levelim var. Tabi bazı levelleri daha yüklemedim. O yüzden bazı levelleri bulamayabilirsiniz. Ee, ondan sonra No Escape böyleydi. Flappy World var. World değil World. Ee, çok yaratıcı. Ee, bu level birazcık farklı. Yani anlayacaksınız zaten. Ben susayım, siz izleyin isterseniz.
Bu levelde gördüğünüz gibi böyleydi. Ama e, bu kadar yavaş gidersek yüksek ihtimalle video yetişmeyecek. O yüzden ben birazcık hızlansam iyi olur. Sırada simülasyon var. Ya buna çok uğraşmadım. Bunlara çok uğraşmıyorum ben genelde. Allah, bekle biraz sesini kısalım abi. Önemli işler. Bu arada siz yaz tatilinde ne yapıyorsunuz? Onu da yorumlara yazabilirsiniz. Kimse yoruma yazmıyor ama olsun. Kendimi çok iyi tanıyorum artık. Şimdi evet öyle. Ya bu level zaten bitirmiş miydim hatırlamıyorum. Bu leveli e, eskiden yapmıştım. Eskiden dediğim de o kadar eskiden değil. Lan ben ne anlatıyorum işte ya. Susacağınız izleyeceğim işte. Ah, bende kafa kalmadı. Ben konuşmayı unuttum artık. Yok abi, ben bu leveli sevmiyorum zaten. Böyle şöyle küçük küçük mesajlar da bıraktım levellere göre. Ee, burada sonra Peaceful Sky var. Masum gökyüzü abi. Şöyle sakin bir gökyüzü. Müzik niye yok diye sorarsanız e, ben de bilmiyorum. Ama e, bu leveli yükleyip oynadığınızda müzik geliyor. Zaten öyle oynamak zorundasınız. Başka yapamıyorsunuz. Şuradan level göstereyim. Zaten bu level o kadar uzun değil. Şöyle. Ve burada level bitiyor. Ama çabuk olalım çünkü video yetişmeyecek. <laughs> Ee, ondan sonra spam challenge'ımız var bir tane. Buna da oynayalım. Ha, bu zor ama birazcık ya. Şimdi yalan yok. Bu level biraz zor.
Tamam. Hadi. Ya geçtim. Okey. Yani o kadar zor bir spam challenge yapmadım ama idare eder. Çünkü bir arkadaşım bunu yapmak istemişti. Şu puzzle levellerinin sadece birincisini göstereceğim. Buraya puzzle yazarak şey yapabilirsiniz. Bu normal puzzle level değil tabi. Önceden de yapmıştım buna benzer bir level ama o direkt Geometry Dash bilgileriyle ilgiliydi. Bu biraz daha gizli şey. Mesela şu iki puzzle unlisted. Ee, onları açmak için buradaki puzzle'ı oynamanız gerekiyor ve işte platform. Evet, işte şimdi gelelim videonun asıl konusuna. Önce Color Rush'la başlayalım. Bu level çok güzel. Ben susayım hatta, siz şey yapın. Bu level böyleydi. Zaten bu levelin daha başı. Ben bu levelleri bitirmedim daha. Bunları da yeni başladım. Yeni öğrendim çünkü. Bir de bugün yaptığım bu level var. Bu level de çok iyi. İzleyin. Tabii bunları daha ayarlaması var. Ha, size birkaç şey de göstereyim hatta abi. Ee, şuradan. Buraya geliyorsunuz ya. Burada bir dakika, doğru. Ege Ekmek yazdınız. Ekmek. İki tane. Aradınız. Sonra buraya geldiniz. Burada böyle yer göreceksiniz. Burada bir şeyler yazabilirim ama ben yazmadım. Burada benim levellerim var. Böyle oynayabileceğiniz leveller. Şöyle update'ler de var bazılarında. Şimdi burada benim karakterime ne kadar yıldız topladığımı, ne kadar ay topladığımı falan her şeyi görebiliyorsunuz. Burada arkadaşlık nasıl ekleniyor bilmiyorum. Ee, evet. Bilmiyorum, bu kadardı. <laughs> Yani buradan istediğiniz gibi levellerde oynayabilirsiniz zaten. Neyse işte bütün leveller böyleydi. Ee, bir dakika, yanlış ya, şunun yerini bir türlü ezberledim. Ben bu iki leveli, gördüğünüz yukarıdaki iki leveli upgrade etmeye çalışacağım. Güzel şey leveller onlar. Bir de son olarak abi ne gösterebilirim? Hmm, bak şurada Friends kısmı var ama nasıl <laughs> arkadaş edineceğim?
Ha, bir dakika. Friend request. He. Tamam, arkadaş olmak için sizin de hesap açmanız gerekiyor. Hesap açmak da çok kolay. Şuraya geliyorsunuz abi. Şurada bir yerde account var. Account. Ee, şurada mor yeri var. Aa, orada sizde farklı yer yazacak. Ee, ben onları yaptığım için şu anda bir şeyler yazıyor. Şu üçüncü yere tıklayıp oraya şeyler gireceksiniz. İşte istediği şey. Sonra şuradaki save e, account butonuna, yani save butonu orada account olarak kalacak. Account butonuna bastıktan sonra da e, siz de kendi hesabınızı oluşturabiliyorsunuz. Birazcık karmaşık işler, şu anda anlatamam çok. Ama yani bu kadar abi. Evet, bu kadar. Ee, epic videonun sonuna geldik. Çok epik. Ee, hadi Brawl Stars kutu açılımı yapalım. Ee, videoyu birazcık uzatmaya çalışıyorum. Ve üç elmas kırk beş mi? Of. Neyse, o zaman sizinle birlikte birazcık shop'u gezelim. Çünkü çok sıkıldım arkadaşlar. Yaz tatilinde ne yapıyorsunuz? Ee, ne ediyorsunuz? Ne yapıyorsunuz işte? Ne yaşıyorsunuz arkadaşlar? <laughs> Ya ben ne diyorum ya? Burada çok güzel şeyler var da. Ben hiçbirini kullanmıyorum bunların. Ee, pet. Heh. Ben orada ateşi açtım. Benden bin tane yıldız ya da şey istiyor. Ay istiyor işte. Ee, bin tane yıldız kasmak inanın bana o kadar kolay değil. Ha, size son olarak göstermek istediğim bir level var. Doğru. Bu benim levelim değil ama bu leveli isterseniz oynayabilirsiniz. Umarım doğru yazmışımdır. Evet, bu. Bu level bakın. doksan dokuz diyor da hiç doksan dokuz değil. Bu level e, o, sizi sonsuz bir döngüye sokuyor. Hatta göstereyim. Bakın sonsuz bir döngüdeyiz. Her şey aynı. Evet, gösterdim yanlışlıkla. Bu sonsuz döngüyü bir şekilde bozmamız gerekiyor. Buradan zıplayınca üçüncü level geçiyoruz. Buradan dördüncü level geçtik. Tamam, onu ayarlaması birazcık zor. Şuradan şöyle geçersek beşinci leveli de geçer. Evet doğru. Ya size göstereyim mesela abi. İzleyin. Sonsuz bir döngüdeyiz. Hatta yüz olsa bile bitmiyor bu şey. O yüzden aşağıdan gideceksiniz aga. Müzik zaten yavaş yavaş değişiyor.
Ve etrafta da yazı olduğu için anlayabileceksiniz kaçta olduğunuzu. Mesela şu an dörtteyim siz. Şu an beşteyiz. Ben beşten ilerisine gelemedim açıkçası. Çünkü zor gerçekten. Ve gördüğünüz gibi az önce üstte yüz yazdı ama hala bir level bitiremedik. Level bitirmek için gerçek sona gitmemiz gerekiyor. Tamam. Hadi. Bakalım yapabilecek miyiz? Allah. Bum. Oğlum çok zor bu level. Niye bu kadar zor? Açıkçası ikinin normalini göstermek gerekirse de e, birazcık zor. Şöyle şu an ikideyiz. üç dört. Bu arada bu e, dokuz mu on mu stage ne yani, bayağı uzun bir level. E, yapamadım. Ya çok zor. Ya siz de oynayabilirsiniz böyle. Bakın yüze geldim ama hala doksan dokuz. Neyse o zaman bu videoluk bu kadardı. Ee, yaz tatilinde yüksek ihtimalle bol bol video atarım. Aa, babaanneme falan gidersem Ahmet'le falan da video çekeriz. O zaman e, yaz tatilinde iyi eğlenceler. Umarım eğlenirsiniz. Videoyu da sevmişsinizdir. E, like ve abone atmanıza gerek yok. Öylesine video çekiyorum. Ben de sıkılıyorum çünkü. Yaz tatilinde ne yaptığınızı yorumlara yazabilirsiniz bu arada. O zaman hadi hoşça kalın. Bay bay. Evet, klasik YouTuber bitirişleri.